Yeni yıl yaklaşırken yepyeni iki bin yirmi altı takvim koleksiyonumuzu sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu yıl tasarımlarımızda sadeliği ve estetiği bir araya getirdik. Her biri A altı boyutunda, minimal ve zarif tasarımlarıyla ister çalışma masanıza, ister evinizin en sevdiğiniz köşesine şıklık katacak. Koleksiyonumuzda doğadan ilham alan çiçek temaları, sihirli dünyaları sevenler için HarryPotter tasarımları, sıcacık kahve tonlarında hazırlanmış modeller, hem hicri hem miladi takvimi bir arada görmek isteyenler için özel seçenekler, motivasyon dolu sözlerle süslenmiş ilham verici tasarımlar ve her ayı bir tabloya dönüştüren sanat temaları yer alıyor. Her biri sadece bir takvim değil, aynı zamanda yıl boyunca size ilham verecek özel bir masa detayı. iki bin yirmi altı takvimlerimiz şu anda Trendyol mağazamızda satışta, çok yakında ise İKAS mağazamızda daha avantajlı fiyatlarla sizlerle olacak. Yeni yılda zamanı güzelleştirmenin en estetik halini bizimle keşfedin.